Yani Yozgat POMEM olarak bizler e, artık eğitim öğretimin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Şu an vermiş olduğumuz eğitim e, meskun mahal eğitimi veriyoruz. E, Ankara'dan ve Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen uzman, deneyimli, başta e, müdür arkadaşlar, komiser arkadaşlar ve konusunda uzman e, memur arkadaşların katılımıyla yaklaşık iki hafta zaman zarfında meskun mahal eğitimi veriyoruz. Sizin de gördüğünüz gibi öğrencilerimiz artık ağır ağır sona yaklaşıyorlar. Bu eğitimde kendilerine kadro hayatlarında önemli bir katkı sağlayacağını düşünüyorum ben. Bu eğitim iki hafta devam edecek. Başta silah olmak üzere öğrencilerimizin kadro hayatında nasıl hareket edecekleri, ne yapacakları noktasında iki haftalık zorlu bir eğitim sürecine giriyorlar. Malumunuz Aralık altı yedisinde de mezuniyet törenimiz var. Bu şekilde eğitim öğretimimiz inşallah noktalayacağız.
Kaç bayan kaç erkek aday var?
Okulumuzun kapasitesi bin yirmi planlandı ancak işte sağlık güvenlik nedeniyle kırk elli kişi bir eksikliğimiz var. Askerlik sebebiyle gelemeyen öğrencilerimiz var. Şu an dokuz yüz elliye yakın öğrencimiz var. Bunlardan dört yüz tanesi bayan, geriye kalanı erkek olmak üzere e, bu şekilde inşallah altı yedi Aralık'ta e, eğitim öğretimi yirminci dönemi noktalayacağız.
Bayanlar da hızlı bir şekilde çalışıyorlar.
Evet, bayanlarımız da sizin de gördüğünüz gibi e, erkeklerden erkeklerle başa baş diyelim, yani erkeklere de haksızlık yapmayalım. E, gayet gayretliler. Zaten malumunuz son alımlarda bayanlarda yoğun bir taleple karşılaşıyoruz polis alımlarında. Yoğun ilgi var bayanlarımızdan. Onlar da fevkalade bu işi erkeklerle birlikte gayet iyi bir şekilde götürdüklerine inanıyorum ben.
Sert davranın. At! Bir, iki, üç. Üç.
Tamam. Üstünüze geldiği zaman adam buradan tutup eğer elle tutarsa düşer. Alttan alma.
Olarak bak boyuna dön. Hard attım, vuruş, atın çalış. Tek attım.
Bak buradan girdi.
Evet arkadaşlar, silahımızı temizlemeden önce ne yapıyoruz? Öncelikle yapmamız gereken hareket nedir? Şarjörümüzü çıkartıyoruz. Şarjörü çıkarttıktan sonra sürgüyü gözümüzle kontrol ediyoruz ve köşe noktaya tetik düşürüyoruz. Şimdi
Bam bam. Solda. Sağda. Bam bam.
Evet. Sağ at.
Bam bam.
Evet.
Devam. Bak sağdan sola.
Sol at.
Silah kılıfa. M P beş al. Al M P beş al. Şarjör.
Silah kılıfa.
Bulutta eşim o sena sena. Uzayan yollara neden inandın? Sevenler geldi.